Haftalık burç yorumlarımız yirmi bir Haziran yirmi yedi Haziran arası sevgili boğalar, yükselen ve ay burcu boğa olanları neler bekliyor bakalım. Ama önce biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, gökyüzündeki hareketlenmelere bir göz atalım isterseniz. Her hafta gezegenlerimiz şekil değiştiriyor. Özellikle ay iki buçuk günde bir burç atladığı için her iki buçuk günde sizin günlük hayat temponuzun ve rutinlerinizi değiştiriyor. Yani bir günümüz diğer günümüze uymuyor. Çünkü her ay hareketleri derecelerle de ilerliyor. E, durum böyle olunca bir hafta içinde üç dört kere değişim gösterebiliyoruz. E, bir de biliyorsunuz Merkürlerimiz, Venüslerimiz, Marslarımız var. Onların da bir takım hareketlenmeleri söz konusu. Bu da hepsi bir arada kombinasyon bir şekilde çalıştıkları için bizim günlük hayat tempomuza da yeni şekil veriyorlar. Şeklimizi değiştiriyorlar. Zaman zaman bizi üzüyorlar. Zaman zaman eğlendirip neşelendirebiliyorlar. Ama sonuç olarak haftamızı bize artı ve eksileriyle yaşatıyor. Peki boğaya baktığımız zaman bu hafta boğaların yönetici gezegeni Venüs'tür. Venüs güzelliktir, asalettir. İnsanlara sadakat güzel ve dış güzellik, iç güzellik, ruhsallık, ruhsal güzellik. Biraz da böyle boğada mantık, huzur ve biraz da görünen bir finansa ya da maddi güçle gelecek olan güzellikleri de önerir, öngörür. O yüzden Venüs'ün Yengeç burcunda hala ilerlemesi hafta sonuna kadar boğaların bu yengeç özelliklerini birleştirerek daha duygusal, aileleriyle daha çok ilgilenen, çevresine ve sevdiklerine daha çok zaman ayıran, daha ilgili ve daha da duygusal ve anaç duygularıyla güçlü bir insan haline getiriyor. E, tabii ki bu arada boğaların para evi, e, ikizler. İkizlerin yöneticisi Merkür retrodan kurtuluyor salı günden itibaren. Artık rahatlamış oluyor boğalar. Para akışında biraz daha finans hızlanması var. E, biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Merkür Retrosu ile birlikte blokaj olmuş bir para durumu vardı sevgili boğaların. Yavaş yavaş borçlarını ödemesi, finanslarında rahatlaması ve akışın daha iyi konuma gelmesi Merkür Retrosu'ndan sonra daha bir rahatlayacak ama beş günlük bir opsiyonlarını olduğunu, opsiyon olduğunu düşünerek biz yine hafta sonuna kadar sevgili boğalar maddi konularla ilgili bir atılım yapmak. Çünkü Merkür'ün retro gölgesi henüz bitmemiş oluyor. E, dikkatli olmamız gerekiyor. Bu arada e, uzun süredir yalnız sahip olup da olam, al, almak isteyip alamadığınız bir takım e, eşyalar ya da satın alma duygunuzu e, sizi nereye, hangi kanala, hangi nereye götürdüğünü, hangi eşyayı, hangi cihazı ya da niye almak istiyorsanız bunlarla ilgili akışkanlık veriyor ve rahatlatıyor sizi. Artık istediğiniz şeyi yapabilir, alabilirsiniz. Parasal durumlarınızla da ilgili eğer bir gerileme varsa ya da duraksama varsa onları da halledeceksiniz sevgili boğalar.
Bu arada biliyorsunuz e, aynı zamanda Mars Aslan Burcu'nda. Aslan Burcu sizin aynı zamanda aile ve yuva, sizin düşünce tarzınız, alışkanlıklarınız, kafanıza taktığınız konular, aile içinde hareketlenme, aile içinde yaşanmış olayların zaman zaman size yansımaları ve düşünce tarzınıza uygun ilişkileri yeniden yapılanma gibi kendi içinizde kurduğunuz bir içsel döngülerdir. Evet, Mars burada size birazcık fevrilik de yaratabilir. Hem yapıcısınız, hem yaratıcısınız, hem işlerinizi doğru yapmak istiyorsunuz, hem arkadaşlarınıza, dostlarınıza ve ailenizin bireylerine, ebeveynlerine sahip çıkmak istiyorsunuz. Onlar için bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama büyük bir kargaşa, büyük bir sıkıntı içindesiniz aynı zamanda. Bunları yok etmek, bunları biraz kare açı var. Özellikle pazartesi ve salı akrepte olan Ay aynı zamanda Aslan'a ve Mars'a bir kare açı yapıyor. Ailenizle ve işinizin arasında sıkışmış kalabilirsiniz. Bir yandan iş ilişkileriniz, diğer yandan aile içindeki sorunlarınız. Bunlar sizi birazcık yorabilir ama aynı zamanda kafanızdaki bir takım iş düşünceleri için yapacağınız konuları da gündeme getirir. Çarşamba, Perşembe Ay Yay burcunda. Bu da sizi birazcık daha rahatlatacak. Çünkü finans durumunuzla ilgili yenilikler var. Özgürce işler yapacaksınız. Ay, Cuma ve Cumartesi ayın Oğlak Burcu'na geçmesiyle birlikte size sağlam, akıllı, sizinle aynı düşünceye sahip, sadakatli ve bilirkişi kişilerle yapacağınız sümen altı işleriniz ve yolculuklarınız ve yolculuklarda tanışacağınız güçlü insanlar ve yolculuklar, finansörtör, aynı zamanda alacağınız bir uzaklardan alabileceğiniz yatırımlar söz konusu olacak. Pazar günü de Ay Kova'ya geçerek sizin sisteminizi kontrol altında tutacak, misyonerlik ruhunuzu ortaya çıkacak ve toplumsal olaylarla çok daha fazla ilgileneceksiniz diyoruz ve sevgili boğalarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.